Hocam ben hemoroid ameliyatı oldum. Hemoroid ameliyatından sonra makatım daraldı. Nedir bunun tedavisi? Ne yapmak lazım? Şimdi bu ameliyatı olmuş kişi aradan bir ay kadar geçmiş yani veya ilk bir ay içinde erken dönemde. O zaman orayı plastik ya da metal, buji adını verdiğimiz bazı aletlerle birkaç seans yaparak genişletmek mümkün olabilir. Ama ileri dönem bir ayı geçmişse o zaman darlık oturmuştur. Kolonoskopi gibi, işte dışkılama MR'ı gibi, manometri dediğimiz makat kas ölçümleri gibi bazı tetkikleri yaptıktan sonra anoplasti adını verdiğimiz, yani makatı tekrar oluşturmak, işte yanlara doğru hafif genişletmek, açmak gibi bir ameliyat yapılır ve makat yeniden adeta oluşturulur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizleri arayabilirsiniz.